Ah. Hala ölme, öldüm sanmayın. Ölmedim. Yaşıyorum. Abi ben de ölmedim. Ama ama çok güçsüzüm. Oh. Ben de çok güçsüzüm. Çok güçsüzüm ben. Aa. Dın. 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 Lan ne? Lan ne? Oh. Ne? Ne? Aa. Yaşayacağım. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Yaşıyorum be. Sonunda. Uçma özelliğimi de kullanayım bari. Arkama döneyim bari ya. Oh, gideyim uçma özelliğimi kullanayım ya. Uçma özelliğim. Uçma özelliğimi çok seviyorum. Ben yeni bir kılıç alayım ya. Yeni kılıç alayım ya. Aldım. Testere yeni kılıç değil. İnşallah karşıma birisi çıkmaz. Tam benim klonlarım çıkmış. Hemen öldüreyim. Ah, ah. Sakın beni yapma. Ben sizdenim. Yapma deme. Sen bizden değilsin, biliyorum. Sen sahtesin. O yüzden seni öldüreceğim. Allah! Hepiniz öldünüz. <laughs> Ana motorunu da keseyim de gör. Kafanı keseyim şöyle. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Şimdi bacağını keseyim.
<laughs> Bu kadar bu kadar yeterlidir sanırım. Yetmez yetmez. Öldürmezsem olmaz. Öldü ya. Geçeyim. Lan bu kim? Bunu da öldüreyim. Zaten ölmüş ki. Bir kere daha öldüreyim bari. Lan hareket ediyor, ölmemiş. Öldüreyim ya. Ölüyor. İşe yaradı, öldü. İnsanmış lan bu, robot değilmiş. Keşke bunu öldürmeseydim. İnsanlar severim, robotlar sevmem. O yüzden öldüreyim bunu. Öldüreyim, heh, öldü. Bu kadar yeterli. Ben niye öldü diyorum ya. <laughs> Benim kafa iyice gitti. Neyse inşallah karşıma birisi çık. Vallahi iyice kız. Oyun kasıyor. Neden kasıyor oyun? Neden? Neden kasıyor? Delireceğim. Düzelmedi yine. Neyse geçelim. Lan geber. Bir sürü klon çıkmış. Aba, aba. Aman umursama zaten. Hemencik ölüyorlar ki. Zaten konuşamıyorlar. Bunların hepsi fake zaten. Robot hepsi. Bir insan gibi gözüküyor ama değil. Herhalde. Öl. Öl. Ölmedi. Öl. <laughs> İnşallah geri iyileşmezler. Öl. Hepsi öldü. Hepsi öldü be. Lan bu canlandı. Oh. Lan niye canlandı bu? Nasıl canlandı? Kesin şunu. Oh. Uçma özelliğimi kullanayım lan. Uçma özelliğimi kullanayım. Oh bacak lan. Özelliğimi kullanayım bari. Oh. Atla. O, o ne lan? Oha ne? Çok garip duruyor. Ulan o ne? Aba ölümsüzlük iğnesi gelmiş. La bu ölümsüz. Hii, baba ölmüyor la bu. Demirden. Bu da fake. Bu fake değil, gerçek lan. Demirler kesilmez, bu gerçek. Aba ben yandım ya. Bu yine bana bana ver. Lan iğne uçuyor. Bana vermedi. Lan iğne uçuyor. İğne bana gel, iğne bana gel. Baba iğne değil. İğne değil lan bu. Aa. Lan. Aa.
Aha geber. Geber. Lan. Çık çık lan ah. Ben kendime keserim yoksa. Lan. Bırak şunu. Bırak ya. Lan ben de ölümsüzüm. Oha yes be. Ay yes. Yes be ölümsüzüm. Herkese ah. Lan. Öldürebilirim lan herkesi. Lan biri ışınlandı. <laughs> Ben öldürmeye çalışıyorum. Ölmem lan o zaman. Ölmem. Ben öldürürüm o zaman. Ben öldürürüm. <laughs> Böyle ölür işte. Bana şey yok oldu. Ben hayaletim. Hayaletim lan ben. Hayaletim. Aba. Hayaletim lan ben. Hayaletim. Uçabiliyorum sadece. Ve her şeyin içinden geçebiliyorum. Ah, ah lan geçebiliyorum. Oha. Çok iyi lan bu. Oha uzaylı klonlar da geldi. Üç tane uzaylı klonu vardı. Onlar da geldi lan. Oha. Çok iyi. Belki bunu diğer bir bölümde yapabiliriz ha. Konuşabiliriz. Oha. Robot. Ben robotum. Ben de uzaylıyım. Oha. O zaman üçüncü bölümü gelecek bu. Bu bölümün. Neyse. Ben diğer bölümde. Ben de diğer bölüme gideyim bari. Diğer bölümde görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay uzaylılar.